Şimdi hızlıca kanalla ilgili kırk soru cevap yapacağım. Amacım videoyu iki x hızına almadan tüm videoyu sıkılmadan izlemeniz. Bakalım olacak mı? bir. Kanalın adı neden Değerli Turizm? İsmim Furkan Değerli. Dolayısıyla ismimle ilgili seyahat ve yurt dışı odaklı bir kanal olduğu için bir isim seçmeye çalışıyordum. Bir Değerli Turizmi duyunca bir ne olduğu anlaşılmıyor ve garip grup ve böyle otobüs şirketi gibi duruyor. O yüzden ilgimi çekti. Direkt Değerli Turizm dedim, devam ettim. Bence iyi bir tercih oldu. iki. Nerede yaşıyorsun? Montreal, Kanada'dayım. Şu anda da oradayım. İstanbul'da yaşıyordum bundan önce uzun yıllardır. Beşiktaş ve Kadıköy'deydim. Beşiktaş'ta Ortaköy, Kadıköy'de de Fikirtepe'de oturuyordum. üç. Dünyanın en iyi şehri sence neresi? Bence tartışmasız İstanbul. Yani bence zaten bu sorunun cevabını İstanbul demeyenin şehir zevki, gezi zevki pek yoktur. Gerçekten böyle arayabileceğiniz bir şehirdeki her şey İstanbul'da var. Boğaz, tarihi şeyler, modern şeyler, işte bu insan arası ilişkiler vesaire, kültür, yemek, mükemmel bir şehir. Dolayısıyla bence dünyanın en iyi şehri İstanbul. Yıllardır böyle düşünüyorum. Değişeceğine de hiçbir umudum yok yani. Bence kesinlikle değişmeyecek. Hep böyle olacak ölene kadar. dört. Peki bence gezmek için dünyanın en iyi ülkesi neresi? Bu da açık ara farkla Türkiye. Yani bir turist için, turist mantığıyla baktığınızda, kendinizi turist olarak koyarsanız böyle dışarıdan bir göz olarak, Türkiye gerçekten inanılmaz. Yani her şeyde böyle top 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 level. Yani tarihi gezi yapmak istiyorsunuz, mükemmel ötesi yani bir numaralarda. Kültürel gezi bir numaralarda. İstanbul'da gezerseniz eğlence bir numaralar, yemek mükemmel, işte kış tatili mükemmel, yaz tatili zaten dünyanın en iyilerinden. Kapadokya var, doğuda şeyler var, Kars var, işte Diyarbakır, Hakkari'deki o ovalar, şunlar, Ege'deki deniz falan inanılmaz yani. Dolayısıyla bence dünyayı gezmek için en iyi ülkesi Türkiye. beş. Kanalda ironi var mı? Hayır, hiç yok. Ama olsa da söylenir mi? altı. Kimlere hitap ediyorsun? Yani birkaç istisna dışında herkese hitap etmeye çalışıyorum. yedi. Bu istisnalar kim? Burç, manifestasyon ve benzeri tüm safsatalara inanan herkes. Yani böyle birinin böyle profiline giriyorum bazen, takip etmiş oluyor işte. Bakıyorum böyle reiki meiki sikko sikko şeyler yazıyor. Gerçekten sadece görmek bile günümü kötü geçirmeme neden oluyor. Tamamı, o grubun tamamı beni takip etmese bir gram üzülmem. Yani mutluluk seviyemde böyle bir milyonda bir bile bir değişim olmaz. Hatta belki beni takip etmiyorlarsa doğru yoldayım deyip biraz daha mutlu olurum. sekiz. Peki o zaman hangi burçsun? dokuz. Üniversite sınavında kaçıncı olmuştun? Üniversite sınavına eşit ağırlıkta otuz altı, sözelde on dördüncü olmuştum. on. Nerede okudun? Galatasaray Üniversitesi'nde hukuk fakültesinde okudum. on bir. Kaç ülke gezdin? Yaklaşık elli. Herhalde yakında yapacağım böyle Latin Amerika vesaire gezileriyle altmış yetmişi geçecektir. on iki. En son hangi ülkeleri gezmiştin? Gezdiğim son beş ülke sıralamasıyla beraber Kuveyt, Filipinler ve Endonezya, Bali Adası yani. Sonra Lübnan, en son olarak da Kanada. Zaten şu an Kanada'dayım ama aynı zamanda geziyorum. Bir de arada tabii Türkiye'deyim. Nerelisin? Ee, Antalyalıyım. Antalya'nın Kemer ilçesinde böyle dağlarda bir köy. Güzel böyle Kemer'de deniz manzarası falan görüyor. Antalya'ya zaten bayılıyorum. Bence mükemmel bir şehir. Her yönden güzel.
on dört. En sevdiğim yemek ne? Burger. Tartışmasız yani, dışarıda böyle eğer bir şey yiyorsam yüzde doksan ihtimal burger oluyor. Dışarıda harcadığım paranın gerçekten yüzde doksanı burgere gidiyor yani. Geri kalan şeyleri neredeyse hiç yemiyorum. Yazın bir tane İstanbul'un en iyi burgercileri diye bir video çekmiştim. Toplam böyle beş altı milyon izlendi galiba. İnsanlar da sevdi. Yani genel olarak böyle yılda üç yüzü geçik burger yiyorum diyebilirim. on beş. İlk gittiğin ülke neresiydi? İlk Güney Kore'ye gittim. Bence mükemmel bir deneyim. Yani Türkleri böyle ekstrem seviyorlar. Hatta muhtemelen Türkleri dünyada en çok seven böyle millettir ve nerede Türk olduğunu söylerseniz restoran, dışarısı, otobüs vesaire farklı bir deneyim yaşıyorsunuz bir yandan. O çok aa şöyle falan filan bir anılar falan anlatıyorlar. Seul, Busan vesaire gibi böyle bir sürü yer kültürel açıdan hem yani turistik olarak böyle yemek vesaire görülecek şeyler açısından mükemmel. Dolayısıyla güzel bir deneyimdi. Gezerken en çok beğendiğin ülke hangisi? Bu da Tayland. Yani Türkiye'yi dahil etmiyorum listeye. Çünkü Tayland gerçekten her şeyi içinde barındıran bir başka ülke yani Türkiye gibi. Kuzeyi böyle Chiang Mai tarafları vesaire, doğa, orman, işte doğada yaşayan böyle filler, hayvanlar, işte motorla böyle pirinç tarlalarından vesaire geçiyorsunuz. İnanılmaz yani, böyle yepyeşil, sakin, huzurlu, yemeklerin aşırı lezzetli olduğu ve isterseniz eğlencenin de olduğu, her şeyin bir arada olduğu bir yer. Ortası Bangkok. Zaten ben yani metropol seviyorum. Genel olarak böyle gökdelenler, böyle işte hasıl hayatı falan çok hoşuma gidiyor. Oysa Bangkok bunu çok iyi sağlıyor. Hatta dünyanın böyle en çok turist çeken şehri galiba son yıllarda. Aynı zamanda çok büyük bir nüfus olduğu için böyle milyonlar seviye, yirmi, yirmi milyon var galiba. Oldukça tatmin ediyor. Sonra güneyine gidiyorsunuz. Yaz turizmi içinde oralarda Phuket var. Bir sürü adalar var. Phi Phi adaları var. Onlarda istediğiniz birçok etkinliği yapabilirsiniz. Yani bilmem ne partisi, full moon party, şu falan filan olmasıyla beraber sakin bir şey istiyorsanız ailecek bir tatil yapabiliyorsunuz. Yani böyle çok güzel resortlar var. Mesela bence Tayland hepsinin bir arada olması, insanların çok sıcakkanlı olması, yemeklerin aşırı lezzetli olması ve nispeten affordable bir yer olması açısından çok güzel bir yer. on yedi. Gezerken sana en ilginç gelen şehir neresi? Bunun cevabı Kudüs. Çünkü ben Kudüs kadar böyle farklı kültürlerin bir arada dip dibe yaşadığı başka bir yer görmedim. Ve böyle sokakta yürürken dahi yirmi dört saat içinde deneyimleyebileceğiniz şeyler o kadar uç limitlerde ki, yani A noktasından Z noktasına yan yana on metre aralıklarla olması bütün kültürlerin orayı bence çok eksepsiyonel bir yer olarak e, hatırda bırakıyor. Dolayısıyla herhalde gittiğim en değişik yer Kudüs'tür. on sekiz. Seyahat anlamında en balon bulduğun ülke hangisi? Buna benim cevabım bir ülke değil, genel olarak kıta. Bence Avrupa kıtası ve inanılmaz balon. Özellikle Türkiye'de bu belli bir kesim. Ve üç ülkeye gidiyor sadece. Üçü de Avrupa'da yan yana ülkeler böyle. İşte Hollanda, Belçika, Fransa ve diyor ki ay Avrupa çok güzel, asla ben başka yerleri beğenemem. Bir kere bu çok sikko bir değerlendirme. Başka hiçbir yere gitmemişsin dünyada. Tayland'a falan hiçbir yerine gitmemişsin. Yok Hindistan diyorum, aa diyorsun, Goa'dan haberin yok. İşte Güney Afrika hayır falan. Hiçbirine gitmiyor. Sadece Avrupa'ya gidiyor. Avrupa dünyanın en iyi yeri sanıyor. Bu illüzyona kapılmayın. Zaten değerli turizmde de gerçek seyahat olarak bunu göstermeye çalışıyorum. on dokuz. En kaotik bulduğun şehirler hangisi? Bangkok ve Manila'ydı gezerken. Yani gerçekten böyle her şeyin bir arada olması, fakirliğin, aşırı servetin, zenginliğin, teknolojinin, geri kalmışlığın, banliyölerin, rahat yaşamın, işte yiyecek kültürünün falan her şeyin dip dibe olması, gökdelenler arasında yaşam, işte on beş yirmi milyon nüfuslar ve bu kaotik şey ama iyi manada bir kaotiklik yani gezerken görmek isteyeceğim tarzda bu iki şehirde vardı. Dolayısıyla böyle bir Cyberpunk deneyimi yaşamak isteyen Bangkok'la Manila'ya gidebilir. yirmi. Gezerken başına gelen en tehlikeli şey neydi? Benim bir Hindistan hikayem var. O da şöyle garip. İstanbul'dan Yeni Delhi'ye gidiyordum Hindistan'dan. Kazakistan aktarmalı ve Kazakistan'daki aktarmada ne akılsa bilmiyorum. Bütün şarjımı bitirdim. Hindistan'a indiğimde yanımdaki arkadaşla beraber telefonlarımızın böyle yüzde bir şarjı vardı. Havalimanından böyle çıktık. Böyle bir otobüse, yağmur yağıyordu böyle yazın olmasına rağmen. Otobüse bindik, yağmur kesilmedi. Yağmur yağmaya devam etti. Böyle yukarıya bir baktım, otobüsün tavanı yok, çürümüş. Neyse dedik, bindik otobüse, şehir merkezine gidiyoruz işte. Yüzde bir şey, telefonlarımız çoğunlukla kapalı. Hostele gitmeye çalışıyoruz. Sonra bizi belli bir yerde indirdi otobüs. Dedi hani buraya kadar gidiyorum şehir merkezine falan filan. Hiç kimse yok. Sokaklar tamamıyla kapkaranlık. Sadece sarı sokak ışığı var yani böyle korku filmleri gibi. Bir anda böyle etrafımıza otuz tane tuktukçu sardı. Tuktuk bu üç tekerlekli Hindistan'da sürülen motora benzeyen şey. Her biri böyle bir taraftan çekiştiriyor falan filan. Gel ben biliyorum falan filan. Bir de bizim şarjımız yok. O yüzden daha da şey oluyor böyle. Hani kimseye güvenemiyoruz çünkü hepsi ben biliyorum diyor. Sonra biz bir tanesi gel gel kardeşim dedi. İşte biz ona bindik. Bizi böyle aldı, tur attırmaya başladı. Böyle daire gibi bir yolun etrafında sürekli dönüyoruz ve üçüncü turda falan bunu fark ettik. Sonra üçüncü turda dedik ki ya ne yapıyorsun kardeşim? Bir döndür, adamın böyle kıpkırmızı bir gözleri falan var böyle. Biz tabii şok olduk. Buna böyle birazcık arkadan sert şeyler yaptık. Hani dursun diye omzunu falan sıktık. Neyse bizi indirdi. Bir dakika içinde bir otuz tane daha tuktukçu geldi, etrafımızı sardılar böyle. Biz de böyle turist çantası falan var, çok dikkat çekiyoruz. Biz böyle yine hepsini itiyoruz falan, küfrediyoruz. Bir tanesi gel dedi kardeşim dedi bak böyle yaptı. Beş parmağın beşi bir değil, ben iyiyim dedi falan. Da iyi dedik hani tamam, hani bu adam bizi öldürecekse bu öldürsün bari. Sonra işte bindik onun tuktuğuna. Gerçekten de bizi götürdü. İnerken tabii yine bize bir şey satmaya çalıştı orada. Dedi isterseniz bak ben bundan içiyorum çok iyi falan dedi. Yok dedik teşekkürler. Öyle hostele gittik. Yani böyle Hindistan'da ölümle yaşam arasında ufak bir şey atlattığımız doğru. Bunu annem ilk kez duyuyor galiba. yirmi iki. Seyahat ederken nerelerde kalıyorum? Eskiden çoğunlukla hosteli tercih ediyordum. Şu an daha çok otele kaydı ama hala hostellerde de kalıyorum. Bence hostellerin bayağı büyük avantajı var. Yani çünkü genelde dünyanın böyle biraz uzak yerlerinde geziyorsanız, özellikle Tayland'dır, Endonezya'dır falan, farklı milletlerden insanlar oraya geliyor ve orada sadece uygun fiyatlı olduğu için değil de böyle bir sosyallik olduğu için kalıyorlar. Ve eğer yüksek puanlı kaliteli hostelleri bulursanız ha, uygulamalardan cidden çok güzel deneyimler yaşayabiliyorsunuz. Yani böyle herkes çok sıcakkanlı oluyor, çalışanlar çok yardımcı oluyor, nereye gideceğiniz hakkında yardımcı oluyor. Yarın trekking'e gidiyoruz, gelmek ister misin, şu dağın tepesine çıkacağız falan filan. Bu gibi etkinlikleri tek başınıza yapamayacaksanız ya da hani birilerinin ihtiyacın olup da taksi kiralamanız gerekiyor. Bu gibi şeyleri bulmak için, birileriyle tanışmak için gerçekten çok iyi. Ya da böyle İngilizce, Fransızca yeni öğrenmeye başladıysanız o tarz insanlarla sürekli karşılaşıp İngilizce, Fransızca konuşmanızı da geliştirebilirsiniz. yirmi üç. Gitmeyi en çok istediğin ülkeler: bir Afganistan, iki Kuzey Kore ve şaka da değil yani. Ben genel olarak macera turizmini seviyorum. Yani gittiğim bir yerde normal hayatımdan olabildiğince farklı bir şey göreyim ki o beni daha çok heyecanlandırsın. Bana marjinal katkısı daha fazla olsun. Yani gittiğim her yeni ülkede bana daha büyük bir şey katmasını bekliyorum eğlence, macera olarak. İşte Afganistan ki şu an güvenli gözüküyor. Kuzey Kore ki zaten yıllardır devletin düzenlediği turlar olan bir yer. Dolayısıyla bu ikisine gitmeyi düşünüyorum. Herhalde de yakın zamanda fırsatını bulursam giderim. Çünkü yani hem Kabil'de hem de Pyongyang'da, yani Avrupa'daki herhangi bir şehirde görebileceğimden bin kat daha fazla farklı şey göreceğim ve o beni heyecanlandıracak ve karakter gelişimine, hayal gücüne vesaire etki edecek. Ne kadar böyle olabildiğince kısıtlı gezsen de işte birisinde full devlet kontrolü, diğerinde de hemen hemen çoğu yerde devlet kontrolü olsa da yine de çok farklı deneyimler olacağına eminim. Zaten böyle yani Çok mainstream olmayan yerler olduğu için her an yeni bir sürprizle karşılaşma şansınız var ve böyle hafif tehlikeli ki o beni çekiyor. Gençlere ya da ilk seyahatini yapacakları hangi ülkeyi tavsiye edersin? Bence eğer bilet parası varsa herkes Tayland'a ilk gitmeli ya da bu Filipinler, Endonezya'da olabilir, yani oradaki ülkeler. Eğer biraz daha tasarruflu takılacaksanız Balkanlar ya da Lübnan çok iyi bir tercih bence. Hem ülkeye yakın, gidiş uygun fiyatlı, kalış uygun fiyatlı, kültürel olarak gayet zengin yerler, yemek kültürü iyi, eğlence kültürleri fena değil. Dolayısıyla bunların hepsini bir arada ülkenin yakınında vizesiz bir şekilde sundu, sunuyor olmaları ilk gidecek yer olarak onları gayet ideal bir yere taşıyor. yirmi beş. Gençlere bir tavsiyem var mı? Bilmiyorum bana bu soru niye soruluyor. Ben de yirmi beş yaşındayım ama hani tek bir tavsiye verecek olsam şişman olmayın derdim. Çünkü seyahatten hayatın başka herhangi bir alanına kadar çok geniş bir spektrumda yapacağınız hemen hemen tüm aktiviteler, aktivitelerdeki keyif oranını azaltıyor bence şişman olmak. Dolayısıyla bence zayıf olmak, yani en azından fit olmak diyeyim, zayıf demeyeyim, oldukça faydalı. Spor yapıyor musun? Evet, üç yıldır çok amatör bir şekilde ağırlık kaldırma yapıyorum. Bench press rekorun kaç? yüz yirmi. Leg press rekorun kaç? beş yüz. Muhtemelen Türkiye'deki gezginler arasında en yüksek leg press bende, böyle de hiçbir işe yaramayan bir özelliğim var. yirmi dokuz. Peki birisinin kendisine gezgin demesi için hangi ülkeleri gezmesi gerekiyor? Bence bölüm sonu canavarı Hindistan. Yani eğer birisi kendisine gezgin diyecekse kesinlikle Hindistan'ı gezmesi gerekiyor. Zaten bence Hindistan'ı gezmeyen hiç kimse profiline Wanderlust yazma hakkını kendisinde görmemeli. Hani eğer bir gün ileride hükümet vesaire başına geçersem, ülkeyi yönetirsem ilk çıkaracağım yasa Hindistan'ı gezmediysen Instagram profiline Wanderlust yazamazsın. Yok, yasak. otuz. Uçak biletlerini nereden alıyorsun? Ben yıllardır Skyscanner'dan alıyorum. Hem her yere arama özelliği olması, yani İstanbul'dan her yere belli bir tarihte ya da İstanbul'dan bir yere, yani herhangi bir yerden bir yere herhangi bir zamandaki en ucuz biletleri gösteriyor olması oldukça iyi. Ama işte ülke içinde hani İstanbul Antalya uçuşu falan yapacaksam T H Y, Pegasus, Anadolu Jet vesaire öyle bakıyorum ben. Konaklamaları nereden yapıyorsun? Eğer otelse Booking, eğer uzak doğuda bir otelse Agoda. Ama her türlü Booking'de bulduğum bir yeri Agoda'da bir kontrol ediyorum. Çünkü Agoda böyle biraz daha büyümeye çalışan bir şirket olduğu için uygun fiyatlı olabiliyor. Eğer hostelse Hostelworld'u arada sırada kullanıyorum. Eğer böyle gittiğim yerde işte gölevi gibi vesaire Airbnb gerekiyorsa o zaman Airbnb. Bence hepsinin kendine göre avantajları ve dezavantajları var ama benim hani yıllar içinde gördüğüm Booking, Agoda, Airbnb Top üç, bir de Hostelworld. Eğer hostelde kalacaksam yorumlarına vesaire bakıyorum, oradan iyi oluyor. otuz iki. Gezerken mutlaka telefonda olması gereken uygulamalar neler? Bence offline bir map kesinlikle olması gerekiyor. Yani telefonunuzda internet kullanmadan bakabileceğiniz bir harita olması. Ben Google Maps'in offline özelliğini kullanıyorum ama tabii ki başka bir uygulamanın da direkt offline map olan bir uygulamada kullanılabilir. Bunun dışında tabii biletler, pasaport skeni, kalınacak otelin yeri falan filan bunlar telefonda indirilmiş bir şekilde olması gerekiyor bence. otuz üç. Gezerken yanında neler alıyorsun? Bence kesinlikle bavul yerine sırt çantası alın. Ben hep sırt çantası alıyorum. Onun için işte normal gezince yapılacak, gezerken kullanılacak işte tişört, pantolon, şort, havlu, kişisel bakım, gözlük, bilgisayar, şarj aleti falan filan onları koyuyorum. Gezerken en keyif aldığın şey ne? Böyle yeni bir şehre gittiğimde orada böyle telefonu falan kapatıp cebime koyup Hiçbir şey yapmadan birkaç saat kalabalık yerlerinde yürümek çok hoşuma gidiyor. Yani gerçekten o şehrin kaosunda, karmaşasında böyle kaybolmak gibi bir aktivite birçok dertten falan insanı bir anda böyle çıkarıyor, kurtarıyor gibi oluyor. Ve inanılmaz keyif veriyor. Bitişinde de böyle bir kafede vesaire kahve içerseniz bence inanılmaz oluyor. Yani ben yıllardır her gittiğim şehirde böyle bir iki saat böyle bir aktivite yapmaya çalışıyorum. otuz beş. Videolarınla ilgili en şaşırdığın şey ne? Yani ben ne zaman böyle dünyada inanılmaz güzel böyle Bali gibi vesaire yerlere gitsem izlenmeler yerlerde sürünüyor. Ne zaman ki Tarlabaşı desem, Bağcılar desem, Zincirlikuyu desem bir anda milyonlar izleniyor ve binlerce takipçi geliyor. Böyle halkın hangi e, ilgi alanları olduğunu görmek açısından çok faydalı ama hala çok şaşırtıyor. otuz altı. Peki neden Kanada? Bence bayağı güzel. otuz yedi. Kanada'nın en sevdiğin özelliği? Ya burada gerçekten hiç kimse birbirine karışmıyor ve bunun verdiği inanılmaz bir özgürlük hissi var. Bunu seviyorum. otuz sekiz. Kanada'da yaşamaya devam edecek misin? Öyle gözüküyor ama büyük konuşmamak lazım. Bakarsınız yarın Kuzey Kore'ye taşınırım. otuz dokuz. Soruları olanlar ne yapsın? Yani bu YouTube videosunun altındaki yoruma yazabilir veya Instagram'a geçip bana mesaj atabilir ama mesaj atacaksanız bir takip edersiniz. kırk. Peki son soru olarak senin, yani benim bir sorum var mı? Eğer videonun burasına kadar izlediyseniz herhalde takip edersiniz değil mi diye bir soru sorayım.